Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Eğer otuz like gelirse Granny iki üç oynayacağız. Eğer yirmi beş like gelirse ama Granny iki oynayacağız.
yirmi beş like'da ikiyi, otuz like'da da üçü oynayacağız.
Eğer otuz otuz beş like gelirse de şey yapalım.
Ya ya ya.
Korku oyunu serisi olsun.
Yo yo oğlum zaten öyle olacak da. E hani bir tane bebek oyunu vardı ya.
Aa evet, evet. Onu da indiririz.
Yo vardı oğlum zaten bende. Var ya.
Ha var mı?
Hı?
Dolapta hiç bakmıyorum.
Granny geliyor da ondan.
Şöyle bakayım.
Bir şeyler yok.
Lütfen bir silah parçası.
Aha silah parçası. İyi adamım. Ay izlik umurumda değil. Lan, lan dolaba sıksın.
Evet, şimdi işini bitirdik. Değil mi?
Evet. Oha bir tane daha var. Silah mı yapıyoruz lan?
Ben portal alacağım.
Ya tamamlıyoruz, tamamlıyoruz.
Çünkü ben portal
Şimdi onu öldüreceğim. Ben eve gideceğim. Ben eve gideceğim.
Oğlum sessiz ol.
Oh. Oh be. Bu ne be?
dedim.
Silah tamamlıyoruz. Öbürsünün de yeni bitti.
Burada da silah parçası varsa yok. Ses. Abi ben niye ses yapıyorum yalnız?
Şöyle bakalım. Yok tamam. Şöyle gelir mi? Hadi. Buradan geliyor değil mi?
Hı? Da ra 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 ra.
Geldi.
Ha geldi.
Hadi çıkalım.
Yok ya. Buradan çalışıyor mu araba?
Çıkarsak Granny bizi öldürür.
Neden ses?
Ama e, şey, anahtar ihtiyacımız bir de motorlar.
O yüzden
Tamam. Silah parçasını takabiliriz. Sonunda. Sonunda açamadım. Kesin burada silah parçası var. Yeah. Yeah.
arkadaşlar bu video yüz like gelirse eğer
Oo.
size Granny'nin hikayesini anlatacağım.
Anlatacağız yani. Yani.
Ben full biliyorum. Siz yarımını falan biliyorsunuz.
Oğlum ben vallahi biliyorum ha. Ben, ben de iyi biliyorum.
Tamam.
Sen anlat ben de anlatayım.
Granny'nin hikayesini ne anlatırız?
Ha, tabii yüz like gelirse. yüz like gelmez ya.
Geli geli.
İnşallah gelir.
Evet.
İnşallah Allah kabul eder.
Yüce Rabbimiz Allah.
Bugün günlerden ne ya?
Bilmem.
Sal.
Sonra.
Niye videonun içinde buna baktın?
Cumaysa Cuma'ya gideceğiz.
Ya da öbür günü alalım. Öbür.
Ya öf ya.
Ne oldu?
Her gün bir yere gidiyorum.
Ya öbür, öbür silah parçasını alalım.
Salı bugün. Cuma'ya gitmeyeceğim yani.
Yarın mı Cuma'ya gideceğim?
Yarın yarın çarşamba. Değil mi?
Evet.
Evet. Perşembe Cuma.
Ses yapmayalım.
Cuma'ya Cuma günü gideceğim işte.
Ses yapmadan gidelim.
Abi çok susadım. Mahallede su yok mu? Ben bu zamana kadar bütün videolarımı mahallede çektim. İlk videomu mahallede çektim ben.
Bir tane çeşme vardı da kaldırdılar ya.
Nerede? Burada.
Daha sen yoktun. Vardı bir yerde.
Aa, üf ya. Sen mahalleyi benden iyi biliyorsun değil mi?
Niye kaldırmadın? Niye kaldırdılar ya?
Ne güzel.
Evet, önceden vardı, içerdik oradan sonra kaldırdılar.
Niye?
Arkadaşlar ya da şöyle bir şey de yapalım.
Su aldın mı bana?
Granny'i iki kere öldürürsek tamam o video bitsin. Ya da daha beşe kadar ölürsek video bitsin yani.
Şöyle ses yapalım. Evet gel hadi yani.
Sana diğersini öğretelim ama.
Geliyor geliyor. Geliyor. Geliyor lan geliyor. Geliyor.
Boş bakıyor.
Aklım çıktı lan.
Evet bir tane daha öldürürsem kardeş Granny'yi inceleyelim.
Granny içeride öldürelim mi? Benim aldın mı?
Aldım.
Granny gelirse tak diye öldü.
Aa, Granny ölünce kapanlarda gidiyormuş.
He.
Evet.
Biliyor muydun?
Bilmiyordum ama bilmiş gibi davranıyorum.
Evet mi? Kırmızı anahtarın ne işe yaradığını biliyorum artık.
Ne işe yarıyor?
Öğretim yok. Kapıyı açıyormuş.
Ha. O mavi anahtar değil miydi?
Hangi kapı?
Değil o.
Ma.
O da kapının başka bir yerini açıyor. Yani kırmızı anahtar.
Ma.
Ha.
Başka.
Onu sen hatırlattın ya. Unuttum.
Oğlum yirmi gündür falan sen Konya'dasın.
Granny, Granny dışarının kapısını kapatmış.
Ne?
Elektrik yapmış, şey yapmış, şey yapmış.
Unutmuşsun.
Doğru dedin ha.
O yirmi günün içinde iki tane kuşum öldü.
Sen de ne şanssız bir adam.
Mavi işte limon. Aga be.
Ha, Granny burada doğuyordu. Ya da doğdu mu? Granny burada doğuyor biliyor musun? Aa doğu, hani oyuna başlarken buradan geliyordu.
Evet, biliyorum. O zaman neden sen buradasın?
Gel sizi öldüreyim de o video bitsin.
Korkuyorum. Ses yapalım belki de şimdi anlar. Çünkü çok uzaklara gittik geldik.
Arkadan geliyormuş, bizi öldürüyormuş.
Lan arkamızda var. Nereden geliyor? Bu da arkamı dönünce cam yiyorum.
Cam diye.
Dönme dön. Dur burada böyle.
Sıkacağım ha, yeter.
Belki de doğdu.
Sıkma sıkma sıkma.
Ses yapıyor.
Evet, niye güvendin?
Ve arkadaşlar video bitti.
Yeter.
Eğer yüz like gelirse Baldi oynayalım. Bak.
Yüz like.
Oynayalım.
Ya yüz like'da şey oynuyorduk bebek.
Ha, evet.
Balde oynayalım bence balde.
Tamam.
Bebekten sonra da
Yüzden çok fazla.
Baldi, Baldi oynayalım.
Baldi oynayacağız.
Balde balde.
Neyse.
Geçmiş olsun, yüzde çok fazla gelmez.
Güle güle arkadaşlar.
Güle güle arkadaşlar. Bay bay.
Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın.
İzlemeyi unutmayın.